Programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Memnuniyetsizlik ve şikayet konularını konuşuyoruz. Bugün uzman aile danışmanı Saliha Erdim hocam ile birlikte sizler de ekranda gördüğünüz numaralar üzerinden ve sosyal medya hesaplarımızdan merak ettiklerinizi bizlere ulaştırabilirsiniz. Evet Salih Hocam, kaldığımız yerden devam edelim.
Buyurun.
E, konumuz gayet güzel ilerliyor.
Tamam inşallah.
Ağzınıza sağlık. E, güzel noktaları temas ettik, beklentileri konuştuk.
Siz de sağ olun.
E, önce her şeyin insanın kendisiyle ilgili olduğunu, aslında e, biz bir şeyleri yaptığımız vakit olayları ve durumları düzeltmenin de yine bizimle ilgili olduğunu da anlattık. Yine bu memnuniyet ve şikayet konusu bağlamında. En sonunda e, mutluluktan bahsetmiştik. E, dünya hayatını nasıl anlamlandırıyorsak ona baktığımız pencerede yine o açıdan oluyordu. Ağzınıza sağlık diyelim. Biraz daha kişiye ve e, bireye yansıyan yönden bahsettik.
Allah razı olsun.
E, memnuniyetsizlik boyutunu. Dilerseniz biraz da aile hayatına geçiş yapalım. E, belli oranlarda gene girdik, çocuklar üzerindeki etkisinden de bahsetmiştik ama aile hayatı bağlamında konuşacaksak e, bizler e, en çok nazımızın geçtiği yer olarak ailelerimizi görürüz. Yani ailelerimiz bizim her halimizi bilir, her halimizi görürler. E, bazen de dışarıya karşı biraz daha iyi olup aile hayatında bütün, evet, <laughs> aile hayatında bütün huysuzluklarımızı, içimizdeki huzursuzluklarımızı böyle dile getirdiğimiz veya bütün halimizi aksettirdiğimiz bir ortam da olabiliyor.
Biraz daha mı? <laughs>
E, tabii asıl olan aileyi korumak diyoruz her vakit. E, belli noktalarda artık bunları azaltabiliriz de inşallah. Bu programlarda aileyi korumak bakımından bir vasıta olur. E, ama aile ortamında hocam bu memnuniyetsizlik veya şikayet nasıl daha çok vuku buluyor? Dilerseniz bunları biraz irdeleyelim. E, programa girmeden önce rejideki arkadaşlarla konuşuyorduk. E, bir arkadaşımız şey dedi, benim eşim çok şikayet ediyor <laughs> dedi mesela. Genel olarak konuştuğumuzda bütün eşler arasında e, sorunları, sorunlar hususunda konuştuğumuzda az çok bu dile gelir diye düşünüyorum. Yani eşim hiçbir şeyden memnun olmuyor. Eşim her şeyden çok şikayetçi gibi. E, sizce eşler arasındaki bu memnuniyetsizliğin sebebi neler? Ve bu <clears throat> memnuniyetsizlik de gün sonunda aile hayatını nasıl etkiliyor? Bununla devam edelim dilerseniz.
Tabii ki teşekkür ederim. Değerli hanımefendi, hangi konuyu ele alırsak alalım bu bir sonuçtur.
Evet.
Ben işte konferanslarımda ya da böyle mevzusu geldikçe e, beyefendi kardeşlerime diyorum ki, oğullarıma, eğer eşinizin canlı, enerjik, mutlu, kıpır kıpır, e, şikayeti en az, sabrı toleransı en çok durumda olmasını istiyorsanız ona özel zaman ayırın.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı.
Ona değer verdiğinizi hissettirin. Ona tatlı dilli, güler yüzlü davranın. Sen varsın ve seni umursuyorum mesajını verin.
En son baş başa ne zaman gittiniz? Baş başa bir yerlere ne zaman gittiniz diye soruyorum. Emzikte çocuğunuz olsa bile, emzirdiğiniz, emzirdiği çocuğu olsa bile hanımefendinin birkaç saatliğine güvendiğiniz bir yere bırakın ve eşinizle baş başa bir kahvaltı yapın, bir dondurma yiyin, bir kahve için, ne yapıyorsanız ama baş başa. Beyefendilerin hanımefendilere ayırdığı zaman, bana göre bu tanım, hanımefendilerin can suyu.
Hmm, çok güzel. <laughs> Evet.
Teşekkür ederim. O yüzden ben bana gelip danışmanlık almak için bana gelip durmadan şikayet eden hanımefendileri dinliyorum. Eşinizle aranız nasıl diyorum. Yeteri kadar sevgi görmeyen, yeteri kadar değer görmeyen, yeteri kadar ilgi görmeyen ve evin içinde mevcut işleyişin hepsini yap.
Hı hı.
Akşam gelince hiçbir şey yapmamış gibi muamele gör.
Hı hı.
Çocuklarla, şimdi hanımefendiler cephesinden bakıyorum buna.
Evet.
Aynı durumun beyefendi cephesi de var.
Evet, bakalım hocam. Her iki cepheye de bakalım.
He, ikisine, iki, <laughs> ikisine de bakalım. Şimdi beyefendi çocuklarla ilgilenmez. Dersleriyle ilgilenmez. Okul toplantılarıyla ilgilenmez. Marketle ilgilenmez. Hastane işleriyle ilgilenmez. Eve gelir. O çalışmıştır.
Evet.
Para getiriyordur. Başka bir şeye gerek yoktur.
Yorulmuştur. Evet.
Varlığı var ya onun, yetmeli herkese. Böyle bir şey yok. Böyle bir dünya yok. Kim söyledi bunu? Bu bilginin kaynağı ne? Öyle olunca da sadece bununla da kalmıyor. Kendisi bir şey yapmıyor, yapılan her şeye de sataşıyor. O hanımefendinin kolay kolay mutlu olma, mutlu çocuklar yetiştirme, yavan ekmeği bile insan eline alır, soğanı tuza batırır, acı soğanla ekmeği yerde mutlu olan bir insan bir tas su içer, Allah'ım sana şükürler olsun bugün de karnımızı doyuracak nimet verdin der. Eşiyle aynı kulvarda el ele göz göze ilerleyemeyen bir hanımefendinin pek çok yönden dalları kırılmış, budanmıştır. Hmm. Şimdi bir de bunun beyefendi versiyonuna geçelim.
Geçelim.
Beyefendi helal rızık için akşama kadar uğraşıyor. Eve geliyor, bir tatlı dil yok. Bir güler yüz yok. Bir hazır sofra yok. Ya da beyefendi ne yaparsa yapsın, hatta bir keresinde örnek vermiştim. Salatayı yavaş yapıyor diye hanımefendi azarlıyor. Bir dakika ya, beyefendi senin hizmetçin mi?
Evet.
Hani hizmetçiye bile öyle davranılmaz. Kaç tane erkek salata yapıyor? Bir teşekkür ederim hayatım, ellerine sağlık de. Yok, yavaş yapıyormuş, yavaş getiriyormuş sofraya. Oradan bir azarlama hakkı çıkarıyor. Yani Ee, eşlerin birbirlerine değer vererek ve o aile içindeki hayatı Allah'a olan yolculuğumuzun en iyi şekilde olabilmesi için birbirlerine katkı sunan, birbirlerine destek olan, birbirlerinin açığını kapatan, eksiğini düzeltmeye çalışan, hatalarını telafi eden konumdaki kişiler olduğuna inanarak hareket etmezsek iki tarafın da mutsuzluğunun çözümü yoktur.
Evet hocam, biz şunu unutuyoruz sanırım çoğu zaman. Siz de ifade ediyorsunuz ya, yani siz karı kocasınız, düşman değilsiniz ama evliliklerde artık bir rekabet gibi görülüyor. Yani herkes bir haklı olma gayreti içerisinde, bir haklı olma yarışı içerisinde. Böyle olunca da gün sonunda aynı kulvarda yer alıyor gibi, gibi değiliz de sanki karşı karşıya gibi oluyoruz.
Hep karşı karşıya pozisyonumuzdayız.
Evet.
Ben onu şöyle tanımlıyorum değerli hanımefendi. Nikah masasında yan yanayız.
Hı hı.
Nikah masasından kalkınca şimdi arabayı evliliğe benzetecek olursak beyefendi direksiyona geçiyor.
Başlıyor karşıtlık.
Örnek veriyorum. Sola sinyal vererek gidiyor. Hanımefendi diyor bir dakika niye sola gidiyor? E, sola gideceğiz onun için. Hayır ben sağa gitmeni istiyorum. Yok sola gideceğim. Daha arabaya biner bitmez karşılaşmalar başlıyor. Öyleyse çok güzel bir söz var yabancı bir yazarın, şu anda adını unuttum. Diyor ki eşler birbirine bakmamalı, aynı yöne bakmalı. Bu yan yana pozisyonudur. Hani Allah e, farz namazlarında sıkı sıkıya yan yana omuzlarımızı birleştirecek şekilde yan yana olmamızı istiyor ya. İşte bu hayatın tarzı, hayatın duruşu. Allah bizden yan yana kenetlenmiş olarak aramızdan su sızmayacak şekilde karşısında olmamızı istiyor. Karşısında derken huzurunda olmamızı istiyor. Öyleyse e, eşlerin birbirlerine hayatı kolaylaştıracak şekilde yardımcı olmaları, mutlaka düzgün bir dille, düzgün bir anlayışla muamele etmeleri ve birbirlerini geliştirmeleri aile içindeki iletişimi daha sakin, daha saygın ve daha kaliteli bir hale yükseltir.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Biz okumuyoruz hanımefendi. En büyük açıklarımızdan birisi bu. Okumuyoruz. Namazlarımız düzensiz. Ya biz değerli hanımefendi, Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de açıkça buyuruyor. Kalpler ancak Allah'ı anarak huzur bulur diyor. Biz bunu nasıl anlıyoruz acaba? Oturup Allah, Allah, Allah deyip hayatın diğer aşamasında istediğimiz gibi yaşamayı mı anlıyoruz biz? Eşimle konuşurken Allah ne yaparsam razı olur diye düşünmek Allah'ı anmaktır.
Hı hı.
Bir ticaret yapacağım. Kazanç elbette ticaretin bir kazanç tarafı olacak ama Allah kul hakkına riayet edin diyor demek Allah'ı anmaktır. Evden sağ ayakla ve besmele ile çıkmak, basit gibi görülen ve hayatımızın merkezinde olan sünnet-i seniyeleri uygulamak, sağ elle yemek, oturarak su içmek, insanlara gülümsemek, işimizi en iyi şekilde yapmaya çalışmak, haram helal sınırları içinde gözlerimizi ve kalbimizi sadakatsizlikten ve haram göz, haramlardan uzak tutmaya çalışmak, bunların hepsi Allah'ı anmak demektir. O zaman Allah diyor ki Allah'ı andığınızda huzur bulursunuz. Ben huzursuzsam o zaman kaynaklarına bakacağım. Sebepler değişmeden sonuçlar değişmez. Böyle bir prensip var. Öyleyse ailedeki huzursuzluk, ailedeki mutsuzluk, ben böyle hissediyorsam bu doğrudur mantığı ile e, başlayıp devam eden bir süreç ve eşlerden birisi mutsuzsa ailede çatlaklar vardır. Hı hı. Bir, diyelim ki bu stüdyoyu ısıtacağız. Kaloriferleri sonuna kadar yaktık ama ısınmıyor. Bakacağız çatlak nerede? Nerede kaçak var? Kocaman arka tarafta açık bir cam var. Dışarıda lapa lapa kar yağıyor varsayalım. İçeriye inanılmaz soğuk doluyor. Dünyanın en iyi yanan kaloriferini de getirmiş olsanız, ısıtan kaloriferini de getirmiş olsanız o açık kapatılmadan hı hı. burası ısınmaz. Oluş bozuluş kanunu bu. Isınmanın bir kanunu var, üşümenin de bir kanunu var.
Peki burada mutsuz olan taraf hangisidir sizce? Sürekli şikayet eden, sürekli memnuniyetsiz olan taraf mı? Yoksa sürekli buna maruz kalan taraf mı? Çünkü iki taraf da mutsuz olur burada.
İki tarafta. İki tarafta. Şimdi şöyle değerli hanımefendi, maruz kalan derken şikayet eden ya da mutsuzluğunu ifade eden sürekli şahıs karşı tarafın ihmali yüzünden olmuşsa, karşı taraf evet maruz kalıyor ama kendi eksikleri yüzünden maruz kalıyor.
Hı hı. Hı hı. Evet. Hı. Evet. Kendi eliyle yapılan bir şey aslında.
Öyleyse, öyleyse hemen şu programın birinci bölümündeki söylediğim şeyi izninizle tekrar edeyim.
Buyurun.
Hoşuma gitmeyen, canımı sıkan ya da bu böyle olmamalıydı dediğim bir durum varsa ilk önce şunu soracağım.
Hı hı.
Acaba bunun benimle ilgisi var mı?
Hı hı.
Depresyona girmek için değil, kendimi suçlamak için hiç değil.
Evet.
Ben insanım. O zaman o nasıl hata yapabilirse ben de yapabilirim. Birilerini hoş görmeliyim. En az kendimi de onlar kadar hoş görebilmeliyim. Ama bunu yaparken aman bana ne demek hoş görmek değil. Üstünü kapatmak ve sorumsuzluktur bu. Hoş görmek demek Allah'tan af, kuldan özür dileyerek daha doğru davranma çabası içinde olmakla eşleştiriyorum ben bunu. Ondan sonra bu durum benden kaynaklı olabilir mi? Hemen o öfke anında susacağım hı hı. Ve devamında haklısın deyip özür dileyeceğim. Ben kendimi haklı görüyorum ya, karşımdaki de esiyor yağıyor ya. Olsun, o benim canım ya da Allah'ın çok değerlisi, çok değerlisi. Karşımdaki bir Hızır, karşımdaki bir veli kim olursa olsun. Benim gözümde bir veli, bir Hızır. Ben Sakinleşince onunla mutlaka konuşmalıyım. Bu davranışın acaba benimle ilgili mi? Ben bir ara eşlere şöyle tavsiye etmiştim. Şimdi onu unuttuğumu hatırlıyorum. Bir süredir tavsiye etmemişim bunu. Diyorum ki elinize bir kağıt kalem alın. Sakin bir zamanınızda. Hayatım, benim farkında olmadan seni üzdüğüm, ihtiyaçlarını gidermekte ihmalkar davrandığım hususlar varsa lütfen bana söyler misin?
Hı hı.
Ben onları düzeltmek istiyorum. Senin daha mutlu olmanı engelleyecek bana ait davranışlar var mı? Bunu o kadar önemsiyorum ki anlatamam.
Evet.
Ondan sonra eşime bunu söyleyeceğim ve arkasından örnek veriyorum şimdi, bir arkasından da şöyle demeyeceğim ama. Beyefendi demiş olsun ki ya kapıdan girince yüzün gülsün. Benim bütün yükümü alır bu. Ki öyle diyor beyefendi. Ya tek bir şey istiyorum, eşimin yüzü gülsün. Geldiğimden mutlu olduğunu hissedeyim.
Evet.
Beyefendi demiş olsun ki ya bana bir kere gülümse.
Hı hı. Hanımefendi de ben gülmüyor muyum?
Heh, öyle de diyecek ama bak arkasından <laughs> başka bir şey geliyor.
<laughs> Değil mi? Evet.
Kendin de yapsana bunu.
Hı.
Niye hep benden bekliyorsun? Senin suratın asıkken ben nasıl güleyim demek yerine tamam hayatım, memnuniyetle.
Evet.
Şimdi biz şöyle bir şeyi çok yapıyoruz. Bu da ilişkiyi kilitliyor. Benimle ilgili bir şey konuşuyoruz. Dün yine bir danışanımda bunu yaptık. Aileni, ailende, çekirdek ailende ne yaşanırsa anlatma diye. Bunu doğru yanlışmış bir daha yapmayacağım demesini bekliyorum.
Hı hı.
Ama sen de anlatıyorsun diyor. Yani onun anlatması, onu anlatıyorsa onu da ayrı konuşalım da seni konuşuyoruz şu anda. Seni konuşurken niye ondan örnek veriyorsun?
Evet.
Eğer o da açılması gereken bir cümle varsa, bir davranış varsa onu da ayrı açalım. Önce sen seninkine cevap ver. Onun annesine arıyor, bilgi veriyor olması ki yokmuş öyle bir şey. Onu da görmüş olduk. Ee, senin de bu yaptığın yanlışı sürdürebileceğin anlamına geliyor mu? Kendimizi görmeliyiz. Kendimizi düzeltmeliyiz. O yüzden de eşimiz kapıdan girince seni güler yüzlü görürsem benim bütün yorgunluğum gider dedi. Tabii ki hayatım, memnuniyetle. Bana bunu hatırlattığın için bunu biliyordum ama senin zihninde bu kadar anlam taşıdığını bilmiyordum. Memnuniyetle. Demesi halinde orada çok iyi bir duygusal e, bağ oluşmaya başlamış ve beyefendi kendisini anlaşılmış hissetmiş. Hanımefendi de Allah için eşine daha doğru davranma niyeti içine girmiştir. Oradan itibaren rahmet de yağar, merhamet de yağar, kolaylık da yağar.
Hı hı.
Ama eşinin başka bir sıkıntısı varsa başka bir zaman, kesinlikle aynı zamanda değil. Hayatım bir şey konuşabilir miyim seninle? Sen hani eve geldiğinde ben gülümsüyorum ya, sen hala bana karşılık vermediğinde ben bana kızgınsın sanki gibi geliyor. Hmm. Ve o zaman benim de modum düşüyor. Sana hani güler yüzümü devam ettirmekte zorlanıyorum dese, bak o zaman bunu söylemesi yeri.